Mehmet Emin Cengiz, Allah kurtarsın diyerek Elazığ'dan gelen bir mektubumuz var. Selamlarımızı gönderiyoruz koğuş arkadaşlarınıza da. Evet, mektubumuzu açıyoruz. Ben Elazığ E tipi kapalı cezaevi B6 koğuşundan Mehmet Emin Cengiz. Benimle aynı kaderi paylaşan değerli ve kıymetli dostlarım Bingöllü Feyzullah Aytaç, Pertekli Aykut Karayılan, Yurtbaşılı Ağa Dersimli Uğurcan Gerçek, Nacaranlı Mehmet Yılmaz, Elazığlı Mustafa Günel, Kumkapılı Hikmet Dayıma, Edip Akbayram'dan haberim var mı? Evet, haberim var mı şarkısıyla bizlerin acılarını bir anlıkla olsa acılarını paylaşmanızı istiyorum. Kıymetli sunucu Emrah Cansın, gönüllerdesin, sizleri seviyoruz. Yüreğine sağlık, esen kalın, sağlıcakla kalın. Bu şiir bizden tüm mahkumlara gelsin demiş. Şiiri okuyalım, bir ara vereceğiz herhalde. Bir müzik verirsek hemen bakalım. Ondan sonra aramızı verelim. Olur mu? Evet, mektuplarımız devam edecek. Eserlerimize yer vereceğiz. Videolarımıza yer vereceğiz. Fon müziğimiz de eğer gelebilirse, arkadaşlarımız yardımcı olursa onların da hepsini inşallah yerine getireceğiz. Avluda kısa bir volta. Git gel, 10 adım 100 yıllık bina. Ne can ne de yürek dayanır buna. Saat 5 dedi mi yırtıcı bir zil. Sayım var Malta'da hizaya dizil. Tek sıra içinde yazıl ve çizil. Sayım gitti meydancı. Getir hasret kokulu çaydan. Dakika düşelim senelik cezadan. Mapusta dakika farksızdır aydan. Biz değil, bizi ayıran utansın. Anadan, babadan ve yardan. Biz değil, bizi ayıran utansın. Bizi ayıran utansın. Teşekkür ediyorum değerli kardeşim.